Merhaba. <clears throat> Bizde toplumsal bir hastalık var galiba. Makavelli'yi haklı çıkarırcasına birbirimizi hep yalan söylemekle itham ederiz. Etmekle de kalmayız. Bunu galiba icraata dönüştürürüz. Yani bu kanıksanmış mıdır? Kanıksadık mı? Hep beraber nasıl birbirimize güvenimiz mi sarsıldı anlamadım. Dolmuşta, otobüste, tramvayda falan ya da top, toplu taşıma şeylerde, insanların toplu olarak bulunduğu yerlerde çok şahit olduğum bir e, ya şey var. E, söz, cümle yapısı var. Bunu özellikle de telefonda konuşurken de yapıyorlar. Allah için doğruyu söyle. Yukarıda Allah var, doğruyu söylesene ya. Utanmıyor musun Allah'ın huzurunda yalan söylemeye? Bak sen biraz önce doğru söylediğini şimdi şey diyorsun. Yukarıda Allah şahit ya. Ya da işte niye yalan söylüyorsun? Ee, Allah rızası için doğruyu söyle. Bunun tersi cümleler de var. Ağzımın işte abdestimden yeni şey ettim. Sana abdestimine yalan mı söyleyeceğim? Oruçlu ağzımına yalan mı söyleyeceğim? Vallahi şey Allah'ın huzurundan yalan mı söyleyeceğim? Galiba e, gerçekten biz yalancıyız yani. Herkes birbirine söylediğine göre toplum olarak yalan söylüyoruz gibi geliyor. Hoşça kalın.